Abi sana yap. O edit ne muhabbet abi? O editi ben niye izlemedim?
Hangisi bize mi?
Onu
Evet ter...
Bizim yaptığımız mı?
göstersenize ya. Hadi gösterin.
Ya o şey abi. Fulundar bir ayarı değiştirebildiğini anlamıştı. Biz orada eğlendik kendi çapımızda. O yani.
Biz kendi çapımızda eğlenmiştik. Ta sunucu açılmadan önce.
Tamam bunu niye ben izleyemiyorum?
İşte edeceğiz de daha editlemedik.
Ha, editlemediniz.
E, izle et Mert.
Ya
Editlenecek
Ha, şey abi.
izletirim istiyorsan.
ne var ki?
<laughs>
Ama editten sonra da güzel olabilir aslında.
Çok boş bir şey zaten.
Evet yani biz yaparken gülmüştük.
Bence de hiç editlemeye gerek yok.
Sonra çünkü evet, sonradan izlediğimde çünkü mesela gülmedim. Mesela iki gün önce izledim gülmedim, <laughs> anladın mı?
Evet, hiç esprisi yok.
O an çok komikti.
Ama ilk izleyince komikti.
Açsana be, açsana.
İlkinde komikti.
Açayım mı?
Aç aç.
Aç aç.
Aç aç. Aç, merak ettik. Nasıl izleyeceğiz onu?
Mert'in yayın şey ekranını
Tamam
Eee, yayın aç.
vereceksin yayında.
ver, versin yayına. Pizza hala açık mı ya?
Bari ikisini de izletelim de Mert boşa gitmesin.
Tamam.
Araba iç.
Ya da direkt ikini sadece.
Şu an geldi mi?
Geldi.
Dur.
<unintelligible>
İlk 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 ikinciyi izleteyim değil mi?
İkisini de izlet ya, ikisini de izlet.
İlk ikinciyi izlet, evet.
Dur.
Tipler çok komik zaten. Bu değil la, bu değil.
Aa, oo, bu olmaz.
Olmaz dostum.
<laughs> Şu an geldi mi abi?
Dur bekle.
Tukan açtı mı?
Açtım.
<laughs>
<chuckles>
Bak bu videoyu bak çektiğimiz tarih gözüküyor.
Videoda hızlandırma yok.
Yola yo yola bak şimdi. Evet, video hızlandırılmış değil bu arada. Normal hız bu.
Arabalardan anlayabilirsiniz.
<laughs> Suratını sikeyim nasıl bir şey?
Bak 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 abi.
Yapma o ya.
<laughs> Hepsi sana.
<laughs>
<chuckles>
Bunlar, bu nasıl oldu peki? Öndeki birebir neredeyse benim karakterim, diğerleri nasıl oldu?
Yok.
<chuckles> Yok abi onun da çenesi açmıyordu o benim.
Yok. Ö- öndeki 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 Beauty Face Saruhan, arkadaki Laz Saruhan, diğeri de Şişman Saruhan.
Ama, ha, o da bozukmuş.
<chuckles>
Diğeri nasıl?
Bu da bu.
Aa, film çekiyorlar bak.
<laughs> Orospu pizzası.
Arabaya aç.
Arabayı aç diyor, ne koyayım.
<laughs>
Şimdi geliyor. Hazır mısın?
İşte gerçek Rumpo.
Bu arada böyle ayarlamıştık ilk başta da sonra iptal ettik.
Nasıl gülüyor bak bak.
Videoda gülüyoruz bu arada.
<laughs>
Genk piste kalmış oyun, bilmiyorum.
Böyle işte abi, saçma sapan video. Bu arada ilk başta bir sana sürpriz olsun diye şey yapmıştık.
Artık geçelim. Bilmiyorum.
Rumpo bindince en fazla yirmi falan gidiyordu. <laughs> Sonra onu koymadık ya, bir daha uğraşmayak diye.
Bu bir hatadan dolayı mı oluştu bu tiplerde bir şey oldu? Yoksa siz...
Yok, bilerek yaptık.
Yo.
Ha, bilerek yaptınız.
Birden bir Rumpo ayarlıyorduk. Sonra dedik lan Rumpo'yu yaparken şöyle bir şey, ne saçma sapan bir şey oluştu ya, anlamadım onu.
Fulundar şey yapmayı öğrendi abi.
Gözleri de yapmışlar bak.
Araba araba çok hızlı gidiyor ama vites alırken on saniye geçiyor, tamam mı? Araba duruyor bildiğin. Rumpo'yu öyle yapmıştık. Sonra eğlendik. Ama şimdi eğlenceli gelmedi. <laughs>